Ay içim sıkıldı ya. Ev ev değil resmen tımarhane. Bir yandan odada kilitli bağıran bir kadın. Diğer yandan patlamaya hazır bir Erkut. Ay vallahi bunaldım ya. Hayır yani bir şey de anlatmıyorlar ki. Ne oldu acaba ya? Hayır yani sen niye Gonca'yı odaya kilitliyorsun ki? Ah Asuman ya. Evin içinde neler dönüyor sen resmen ayakta uyuyorsun. Meraktan çatlayacağım. Gonca da bir şey söylemedi ki. Yok. Yok ben daha fazla dayanamayacağım artık.
Hala inanamıyorum. Allah'ım bu nasıl bir caniliktir ya? Nasıl bir canilik?
Asuman. İstediğin gibi açtım işte kapıyı.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Evet seni dinliyorum, anlat bakalım. Yani kapıyı açarsam anlatacağını söylemiştin.
Asuman çekil şuradan ya.
Gonca! Hiçbir yere gidemezsin. Anlatsana ya. Ya Gonca! Ya Gonca bir dur. Ya Gonca bak Erkut seni dışarı saldım öğrenirse vallahi keser beni, bir dur ya. Ya bırak kolumu ya. Ya Gonca! Allah'ım ne yapacağım ben ya?
Kahveler de mis gibi koktu.
Sert içimle hazırladım.
En sevdiğimden. Teşekkür ederim hayatım.
Afiyet olsun.
Sen Selim'le ne zaman buluşacaksın?
Daha vakit var.
Eğer Selim'in güvenini tekrar kazanabilirsen en büyük sınavı vermiş olursun.
Bakacağız artık. Merak etme.
Eğer Selim'le eskisi gibi olursan çiftliği onlardan almamız çok daha kolay olacak.
Oyunun en keyifli yerine geçiyoruz yani. Desene.
Aynen öyle. Yani kazanacağımızı bilerek oynamak pek keyifli olmayacak ama ne yapalım artık? Aa. Gonca?
Tamam, kabul ediyorum.
Ne diyorsun ya? Açık açık konuşsana.
Hemen Doruklara gel. Şerh için istediğin imzayı atacağım.
Ne oldu fikrin değişti?
Ya senin istediğin imza değil miydi? Atacağım diyorum işte, gel.
Ay tamam. Sakin ol. Bu kadarı benim için yeterli. Tamam. İnanamıyorum.
Ne dedi?
Sonunda doğru yolu bulmana sevindim. Aksi takdirde sen zarara çıkacaktın. Hadi imzala şunu.
Neye gülüyorsun sen? Hı? Kafayı mı yedin? Neye gülüyorsun?
Asıl sen şunu imzala bakalım.
Sen benim bunu imzalayacağımı mı düşünüyorsun? Hı? Babamın bütün haklarından maddi manevi feragat edeceğim öyle mi? Asla imzalamam.
Mecbursun güzelim. Başka çaren yok. Elin mahkum.
Nedenmiş o? Hı? Sen neye gülüyorsun? Kafayı mı yedin?
Bir dakika. Ay. Buna gülüyorum şekerim. Ya sen ciddi ciddi benim gerçekten şu belgeyi imzalayacağımı falan mı düşündün? Ay sen sandığımdan daha da safmışsın Arzu. Yazık gerçekten. Ava gelip avlanmak bu olsa gerek, değil mi? Eğer ki Emiroğulları'nın bu yangını senin çıkardığını öğrenmelerini istemiyorsan bu belgeyi imzalamak zorundasın Arzu. Mecbursun.